Geçtiğimiz cuma gecesi Elon Musk ve sekiz bilim insanının kurduğu Neuralink şirketinin sunumunu izledik. Sunumda oldukça ilginç konseptlerden bahsedildi. Ancak öncesinde iki bin on dokuz yılında şirketin yapmış olduğu sunumda kendini nasıl tanımladığına bir bakalım. İnsanlarla makineleri birleştiren yüksek hızlı beyin ara birimi tasarlamak. Bu teknolojiye de B C I deniyor. Elon Musk'ın bu hafta anlattığı konulara değinmeden önce birlikte B C I teknolojisi nedir? Şu anda bu teknoloji üzerine hangi şirketler çalışıyor ve gelecekte bu teknoloji nelere yol açabilir? Birlikte bir değerlendirelim istiyorum. B C I konseptini bulan şirket Neuralink firması değil. Buna benzer birçok firma bulunuyor ve bin dokuz yüz yetmişlerden beri bu konsept hayatımızda yer alıyor. Peki B C I teknolojisi nedir diye sorduğunuzda B C I'nin açılımı Brain Computer Interface yani beyin bilgisayar arayüzü şeklinde yapılıyor. Çok basit bir şekilde anlatmak gerekirse bilgisayarımızdaki bir dosyayı açmak istediğimizde öncelikli olarak açmak istediğimiz dosyayı düşünüyoruz. Elimizdeki kasları kullanarak mouse'a gidiyoruz. Mouse'u sürükleyerek dosyaya tıklıyoruz ve bilgisayar bu komutu gerçekleştiriyor. Baktığımızda beyin, kas, mouse ve bilgisayar şeklinde dört aşamalı bir süreçten geçiyoruz. Brain Computer Interface sayesinde direkt beynimizden bilgisayara bir iletişim sağlanması ve aradaki aracıların kaldırılması hedefleniyor. Günümüzde bu teknoloji aktif olarak sağlık sektöründe kullanılıyor. M R ve E E G gibi teşhis yöntemleriyle epilepsi, kafa travması, beyin tümörleri, hafıza ve uyku bozuklukları gibi birçok rahatsızlığın nedeni belirlenebiliyor. E E G'de herhangi bir cerrahi müdahale olmadan non-invasive olarak isimlendirilen bir yaklaşım sayesinde başınıza bere benzeri bir cihaz takılıyor ve cihazdaki alıcılar sayesinde beyin verileriniz bilgisayarla konuşmaya başlıyor. Neuralink ise invasive denen bir saatten kısa sürecek bir operasyon sayesinde beyninizde bulunan verilerin doğrudan akıllı bir saate ya da başka bir uygulamaya kayıt edilmesini sağlayacağını iddia ediyor. Bu konsepte aslında Matrix filminden de aşina olabilirsiniz. Matrix filminde Neo'nun Zion'a gelişini hatırlayın. Başının arkasında ve vücudunun çeşitli yerlerinde çipler vardı. İlerleyen dönemlerde de Neuralink uygulamalarının bu kadar kısa ve kolay bir şekilde gerçekleşmesi hedefleniyor. Yakın zamanda B C I teknolojisi üzerine yapılan çalışmaları incelediğimizde Facebook'un bir milyar dolara Control Lab ismindeki bir firmayı satın aldığını görüyoruz. Firmanın çalıştığı iki önemli proje bulunuyor. Bunlardan bir tanesi düşüncelerin metne aktarılması, diğeri ise beyin sinyallerinin anlamlandırılması üzerine. İsmini belki de hiç duymadığımız birkaç tane daha şirket bu konu üzerine çalışmalarını devam ettiriyor. Neurable firması B C I'nin günlük kullanımlarına odaklanıyor ve tamamen beynimizle kontrol edebileceğimiz V R tecrübesi tasarlamayı amaçlıyor. Hatta bununla ilgili yakın zamanda da bir fuara katılıp röportaj vermişlerdi. Beyin dalgalarının ölçülmesi için NeuroSky isminde bir başka şirket çalışırken NeuroLife isminde de felçlilerin Elektrotlar sayesinde kaslarını kullanmasına olanak sağlayan ve Elon Musk'ın da projesinde Utah Array diye bahsettiği bir başka sistem bulunuyor. Neuralink versiyon sıfır nokta dokuz ürünü tanıtılırken de NeuroLife programında yer alan Utah Array'deki ciddi cerrahi gereksinimlerden kurtulmaya çalıştıklarını, daha estetik bir ürün tasarlamayı hedeflediklerini ve günlük kullanıma odaklandıklarından bahsediyorlar. Cerrahi robot sayesinde bir saatten kısa süre içerisinde herhangi bir anestezi gerektirmeden tamamen otomatik şekilde bir robotun beynimize yaklaşık bin yirmi dört tane bağlantı noktası oluşturduğundan söz ediliyor ve amaçlanan şeyin hastanede bir gün dahi geçirmeden hızlıca adapte olabilmek ve çok daha estetik bir ürün kullanabilmekten yana olduğundan söz ediliyor. Her organımız olduğu gibi beynimiz de belirli bir süre sonra yaşlanıyor ve çeşitli hastalıklara maruz kalıyor. Bu ürünün amacı da ilk olarak bu problemlerin saptanması ve daha sonrasında da giderilmek olduğundan söz ediliyor. Ürünün özelliklerine baktığımızda Utah Array'de bulunan büyük bataryalardan kurtulunduğunu ve yaklaşık sekiz milimetre yüksekliğinde kafa tasımızın on milimetre genişliğinde olduğundan bahsediliyor. Bu nedenle saçlarımızın arasında Neuralink'in de çok fazla belli olmaması amaçlanıyormuş ve yirmi üç milimetre genişliğinde aşağı yukarı bir bozuk para boyutunda olacakmış. Cihazın şarjı ise bugünkü kablosuz şarj teknolojisine oldukça benzer. Cihaz sayesinde de akıllı telefonlarımıza ya da bilekliklerimize bizimle ilgili çeşitli verilerin aktarılması hedefleniyor. Bu ürünü anlatırken Elon Musk üç küçük domuzcuk hikayesinden de faydalanıyor. İlk olarak bize herhangi bir Neuralink ürünü kullanmamış bir domuzcuğu gösteriyor. Daha sonrasında da çıkartılmış bir domuzcuğu gösteriyor. Ve aynı şekilde Neuralink'i kullanmaya devam eden üçüncü bir domuzcuğu görüyoruz. Üçünün de sağlık durumlarının gayet iyi olduğunu ve dışarıdan bakıldığında birbirlerinden ayrıştırabileceğimiz herhangi bir fiziksel görüntülerin olmadığını görüyoruz. Bugünkü noktada koşu bandında yürüyen domuzcuğun verilerinin kaydedildiğinden ve adım atma tempolarından yola çıkarak bu veriler hakkında tahminlemeler yapıldığından da bahsedildi. Böyle bir ürünün hayatımıza gireceğini düşündüğümüzde ister istemez kafamızda fiyatı ne kadar olacak, nerelerde kullanılacak, ileride ne yapılmak amaçlanıyor gibi sorular canlanıyor. Sunumda bununla ilgili de birkaç tane soruya cevap verildi. Dilerseniz bunları direkt cevap verenlerin ağzından birlikte izleyelim.
What are some likely first applications?
So our, our first clinical trial is aimed at uh, people with paraplegia or, or tetraplegia, uh, so cervical spinal cord injury. We're gonna enroll, uh, we plan to enroll a small number of patients, make sure the device is safe and that it works in that case.
Uh, yeah, so actually just to elaborate on that, I think something that's very exciting as a long-term application is if you can, if you can sense what somebody's trying to do with their limbs, what they want to do with their limbs, then you can actually do a second implant that's at the base of the spine or, or wherever, just after wherever the spinal injury occurred, And you can, you can create a neural shunt. Uh, so we, I, I think long-term, I'm confident that long-term, uh, it will be possible to restore somebody's full body motion.
Uh, another question from Twitter, will you be able to save and replay memories in the future?
Uh, yes, I think, uh, in the future you will be able to save and re replay memories. I mean, this is obviously sounding increasingly like a Black Mirror episode. <laughs> Well, I guess they're pretty good at predicting. But yeah, essentially, if, if you have a whole brain interface, everything that's encoded in memory, you could, you could upload. You could basically store your memories, um, as a backup and restore the memories. And ultimately, you could potentially download them into a new body or into a robot body. The future is gonna be weird.
Uh, one common theme that's been coming up a lot on these Twitter questions coming in is that of availability. And so Matthias has a specific question on this, which is any estimate of how much it will cost at launch and what price it will reduce to over time?
But I, I think at, at launch, it's probably gonna be, I, I would say that's not really representative, um, 'cause at first, I think it's, it's gonna be, you know, quite expensive, but that price will very rapidly drop. Um, and I think over time, we wanna get the, the cost, um, obviously down as low as possible, I- inclusive of the automated surgery. I think we wanna get the, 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 the price down to a few thousand dollars, something like that. And I, I think that's possible. I think it should be possible to get it similar to, um, LASIK, and, and then the uh, device electronics itself, um, I think will, will not be very expensive, because it actually does, does use a lot of the parts that are made in extremely high volume in tens of millions of, of units, uh, for, uh, smartphones and, and smartwatches and wearables in general.
Elon Musk'ın yapay zeka ile insanı bir araya getirme konsepti oldukça ilginç olabilir. Düşündüğümüzde bilgisayarlar adı üzerinde bilgileri saymak, matematiksel işlemleri yapmak üzerine programlanmış cihazlar. İnsanlığın gelişimini incelediğimizde ise biz tehlikeden besleniyoruz ve en büyük beklentimiz hayatta kalmak. Bunun için çevremizdeki etmenlere karşı bir öğrenme mekanizması geliştirmiş vaziyetteyiz. Buna içsel öğrenme mekanizması deniyor. Ve bu mekanizma sayesinde gördüğümüz ya da görmediğimiz şeyleri geçmiş tecrübelerimizden yola çıkarak daha kolay şekilde yorumlayabiliyoruz. Makinelere bir sesi tanıtmak istediğinizde belki bununla ilgili yüzlerce done vermeniz gerekiyorken insanlar bunu bir iki kere duyduklarında geçmiş tecrübelerinden bir şeylere kolaylıkla benzetebiliyor. En basitinizden kapınıza gelip kapınızı çalan kişinin benim demesinden tanıdık ya da tanımadık bir kişi olmasını ayırt edebildiğimiz şeyi makinelerin yapması için yüz binlerce ses verisine ihtiyaç bulunuyor. İleride yapay zeka ve insanın birleşmesiyle beraber süper insanlar ya da süper makinelerle de karşılaşmamız olası duruyor. Neuralink gibi sürekli beynimizle etkileşim halinde olacak ve bu bilgileri kayıt edebilecek bir cihaz sayesinde yepyeni bir veri setine erişimimiz olacak. Bu erişim sayesinde de iki bin yedi yılında iPhone'ların lansmanının yapıldığı gibi işletim sistemini kullanan yeni uygulamaların ve yeni startupların ortaya çıkması planlanıyor. Bu model sayesinde de iş hayatımız ve iş yapış şeklimiz oldukça değişeceğe benziyor. Bugünkü teknolojiyle bile B C I kullanılarak iş yerinde yapılabilecek çeşitli analizler mevcut. Bu analizlere baktığımızda iş yerindeki stres ve mutluluk seviyelerinin belirlenmesi, insanların zihinsel yorgunluk seviyelerinin belirlenmesi, uyku statülerinin takibi, reklamların dikkat çekicilik ve akılda kalıcılık oranlarının belirlenmesi, insan araç arayüzlerinin tasarlanması, atletlerin antrenman verimliliklerinin arttırılması gibi birçok konsept üzerinde şu an B C I teknolojisi kullanılarak çalışmalar devam ediyor. Matrix filmindeki gibi reflekslerimizi manipüle ederek daha önce hayatımıza hiç vakit ayırmadığımız kung fu gibi sporları anında öğrenebilmek ya da Black Mirror dizisindeki dijital öbür dünya, anıların saklanarak insanların geri getirilmesi gibi konseptler gerçek hayatta sıklıkla karşılaştığımız konular olabilir. Elon Musk'ın da dediği gibi bizi oldukça ilginç bir gelecek bekliyor. Ancak gelecek gelmeden önce üzerine çalışmamız gereken de bazı konular olduğunu düşünüyorum. Sağlık konusunda kullanılan B C I teknolojileriyle ilgili gerçekten ciddi denetimler bulunuyorken günlük kullanım için yurt dışında ve ülkemizde çok kapsamlı denetimler bulunmuyor. Bu verilerin sahibinin kim olduğunu ve nasıl depolanması gerektiğini belirlememiz gerekiyor. Hangi verilerin gizli olarak tutulması gerektiği dahi şu anda bilinmiyor. Böyle bir cihazın hacklenmesi durumunda sorumluluğun kime ait olabileceği ve bu hacklenmeden kaynaklanan problemlerin nasıl giderilebileceği üzerine de ciddi önlemler alınmadan kendimizle ilgili en hassas verilerin gerçekten korunduğundan emin olmadan bu teknolojilerin de günlük hayatımızda kullanılmaması gerektiğini düşünüyorum. Ancak şunu da unutmamamız gerekiyor. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Bill Gates isminde bir genç delikanlı çıkıp her evde, her çalışma masasında bir bilgisayar olacak denildiğinde buna çoğu insan gülmüştü. Ancak bugün bu hayatımızda ciddi olarak yer tutan bir araca dönüştü. Benzer şey iki bin yedi yılında iPhone lansmanında da gerçekleşti. iki bin on altı yılında, yani on yıldan da kısa bir süre içerisinde mobil cihazların internet kullanımları desktop'ları geçti. Neuralink gibi cihazların da önümüzdeki beş on yıl içerisinde hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline gelmesi oldukça muhtemel. İnsanlık tarihine baktığımızda yıkıcı inovasyon ismini verdiğimiz çeşitli ürün ve süreçlerin daima insanlığın lehine bizi daha yüksek standartlara ulaştıracak şekilde sonuçlandığını görüyoruz. Bu nedenle geleceğe dair umutlu yaklaşılması gerektiğini düşünüyorum.
Yaşam standartlarımızı her geçen gün daha da arttıracağımızdan ve tıpkı otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda olduğu gibi genç arkadaşlarımızla birlikte çalışarak daha iyi işler başaracağımızdan ve yeni zaferlere imza atacağımızdan eminim. Bu şekilde bir videonun daha sonuna geliyoruz. Yeni videolar her pazar Barış Özcan videolarının hemen arkasından saat sabah dokuz otuzda yayınlanmaya devam edecek. Son birkaç haftadır çeşitli aksaklıklar olduğunun ben de farkındayım. Ancak en kısa sürede bunları yoluna koyacağız. Eğer kanalımıza destek olmak ve şirket adını verdiğim topluluğumuza katılmak isterseniz bildirimlerinizi açabilir, kanalıma abone olabilir, bu videoya bir yorum ve beğeni bırakabilirsiniz. Sevgili şirket, şimdilik benden bu kadar. Tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.